O başkanımız, o demin söylediğimiz BESBİR'in başkanı ne şekilde ikna ettiyse Uğur Dündar'ı ikna etti. Uğur Dündar da televizyona çıktı ve beyaz ette bu kuş gribiyle ilgili bu sektörü tekrar ayağa kaldıracak ciddi konuşmalar yaptı. Hepimiz de tüm bu derneğin üyeleri, hepimiz de bu Uğur Dündar'ın gayretlerinden, sözlerinden istifade ettik. Satışlarımız tedricen arttı. Bütün üyelerin aklı fikri para kazanmak. Tabii herkes para kazanmak istiyor. Para ekonominin kanı. Kan olmazsa hepimiz öbür dünyaya boylarız. Herkesin para kazanması lazım. Ama para kazanırken gelişmeyi ve toplumun şeyini de öne getirmek lazım. Bürokrasi çarkında eriyor ve layıkıyla kullanılmıyor. Bizim et konusunda doğru dürüst tahlilini, analizini yapıp halka zararlı mı, faydalı mı diye kendi kendisini denetliyor diye imajı, sektörün imajı düzelir. Memleketinden, şehrinden çıkmıyor. Biz işte dediğim gibi 10 senedir çabalama kaptan ben gidemem şey yapıyoruz. Bizden maalesef böyle bir sıkıntı yaşıyoruz. Ruhsat işi bizde nasıl zor, onlarda daha beter zor. Bir yem fabrikası aldık. Arkadaşlarımız eksik olmasınlar, Erdem, hepsi Nihat falan, buradaki arkadaşlarımız el birliğiyle. Burada 10 kuruş kazanıyorsanız Romanya'da muhakkak 15 kuruş kazanacaksınız. Ya 20 kuruş kazanacaksınız. Ama bizim insanımız evinden ayrılmak istemiyor. Osmanlı İmparatorluğu yönetiminde aşağı yukarı 500 sene kalmadıysa da 400 sene kalmıştır diye düşünüyorum. Benim tarihi şeyim çok fazla değil bilgim.
Dünya ufak, insanlar böyle bir araya geliyorlar. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Thank you for you and we congratulate, everybody congratulates and applauds you.